İstanbul erguvanlarla süslendi. Erguvan mevsimi şehirde kartpostallık görüntüler oluşturdu. İstanbul Valiliği eşsiz manzaralara iki dakikalık klip çekti. Klipte Attila İlhan'ın şiiri seslendirildi.
Erguvanlar rengiyle süsledi, kokusuyla büyüledi. Erguvan mevsimi İstanbul'da kartpostallık görüntüler oluşturdu.
Bahçesinde. Erguvani çiçekler açmıştı erguvanlar. Tebessümler vardı toprağın yeşermesinde.
İstanbul Valiliği farklı noktalardan çektiği videolardan iki dakikalık klip hazırladı. Videoyu İstanbul Valisi Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından paylaştı.
Biz insan selamları duyduk havada kanat kanat. Yola çıkmış yedi iklim dört bucaktan turnalar.
İstanbul'da Erguvan mevsimi gönlümüze hoş geldi ifadeleriyle paylaşılan video kısa sürede büyük beğeni topladı. Klipte Attila İlhan'ın Geceye Karşı şiiri müzik eşliğinde seslendirildi.
Toprak nefes nefese ve yıldızlar çırılçıplak. Serviler üşüyüp ürperdiler bu akşam. Mesut olmak dedik çocuklar gibi. Mesut olmak.